Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bu tabi e, Batı astrolojisine göre arkadaşlar kuzey ve güney karmik ay düğümleri artık ne yaptı? Boğa akrep aksına geçti. Vedik astrolojide henüz geçmedi ama geçmek üzere. Şimdi arkadaşlar e, kuzey ve güney karmik ay düğümleri nedir? Ne yaparlar? E, sorun e, var arkadaşlar. Çünkü e, son bir buçuk senedir e, yay ikizler aksındaydı. Yay ikizler aksında tabii onlar değişken burçlar. Merkür'ün ve Jüpiter'in etkisiyle e, biraz böyle nasıl söyleyeyim e, bir buçuk sene hani insanlar tam anlayamadı ama gene daha esnektiler. Çünkü Merkür ve Jüpiter genelde kuzey ve güney düğümlere ne yapar? Esneklik verir. Fakat arkadaşlar artık boğa akrep aksına geçti. Geçti ne oldu? Şimdi arkadaşlar boğa ve akrep bir kere sabit burçlar ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni biliyorsunuz. Akrep'te kurulmuş bir devlet. Ee, ve tabii ki e, bizi fazlasıyla etkileyecek bir yıl var. E, neden diyoruz? Çünkü e, kuzey ve güney düğümleri e, güneş ve ay tutulmalarını e, ne yapıyor? E, on sekiz derece ya da on iki derece sağında ve solunda kabul ediyor. Şimdi e, bu ne demek? E, kuzey karmik ay düğümü e, ruhun bedenlendikten sonra gitmesi gereken alanken güney karmik düğüm ise içine doğduğu ve e, ona önceki yaşamdan getirdiği karma ile alakalıdır. Şimdi tabii güney karmik ay düğümü burada ne yapmış oluyor? Akrep burcunda oluyor. Tabii güney karmik ay düğümünün akrepte olması, kuzey karmik ay düğümünün de boğada olması demek burada Plüton'la, yani akrebin yöneticisi Plüton'la boğanın yöneticisi Venüs arasında gidip gelmek demek. Akrep tabii e, Plüton'dan ötürü e, geçmişle hesaplaşmak, e, transformasyon, yıkım, e, ölüm demek. Tabii burada fazla korkmayalım. Burada e, meselemiz şudur. Şimdi bir çeşit böyle hani seviyor sevmiyor papatya falı gibi bir şey oluşacak. Nefretle hesaplaşırken her zaman ne yapıyorum? Ezel dizisini örnek veriyorum. Ee, Ezel orada ne yapıyor? Geçmişte aslında nefret ettiği insanlarla yüzleşerek, hesaplaşarak, kendi gölge yanıyla da hesaplaşarak ne yapmış oluyor? Aslında bir boğaya, karşılıksız, e, gerçek bir sevgiye doğru gidiyor. Burada tabii e, biliyorsunuz e, bu seneki tutulmalar tabii otuz Nisan'da Boğa burcunda bir güneş tutulması olacak. E, bu tabii kuzey düğümün e, Kuzey düğümün üzerinde. Yani daha şifacı, geçmişi geride bırakır bir tutulma olacak. Her zaman ne diyoruz? Güneş ve ay tutulmaları arkadaşlar. Güneşle ay kavuştuklarında güneş tutulması olur. Dolunayda güneşle ayın karşıt olduğu noktada da ne oluyor? Ay tutulması oluyor. Şimdi on altı Mayıs'ta Akrep'te bir ne yapacak? Ay tutulması olacak. Aynı şekilde yirmi beş Ekim'de Akrep'te bir güneş tutulması var yine. Bu tutulma biraz daha nasıl riskli diyeyim? Çünkü güneyde olduğu için orada bir geçmişle olan bir hesaplaşma ki bu Türkiye'yi daha da etkiliyor. Çünkü boğa akrep aksındayız. E, düğümlerde Türkiye'nin aksında boğa akrep güneş aksı. sekiz Kasım'da da boğada ne var arkadaşlar? Bir ay tutulması var. Yani burada bir nevi seviyor sevmiyor geçmişle hesaplaşma durumu yaşayacağız. Ee, tabii akrepten güney düğümdeki akrep tutulmaları ve kuzey düğümdeki boğa tutulmaları arasında bir çeşit gidip geleceğiz. Bunlar tabii bizim hayatımızı da etkileyecek arkadaşlar. Etkilemeye de başladı zaten. Ee, bizim eğer doğru karar alamaz da geçmişteki güney düğüme bağlı kalırsak gelişimimize bu güney düğüm ne yapacaktır? Mani olacaktır. Bir çeşit ayağımızda pranga gibidir. E, nefretlerimizden arınmaya çalışalım arkadaşlar. Neticede evrenin yasaları gereği tabii ki e, bir e, denge oluşur zaman içerisinde. Bu karma yasasıdır. Bütün yaşamların toplamında bakiye sıfırlanır. Bu sadece bir insanın karması değildir arkadaşlar. Bir kurumun, bir şirketin, bir ülkenin de aynı şekilde nesi vardır? Bir karması vardır. Buna enerjinin korunumu yasası denir. Enerjinin korunumu yasası gereği evrende aslında her türlü ses, görüntü, düşünce, eylem, söylem bunların tamamı evrene gider ve belirli bir yerden ne yapar? Geri dönüş yapar. Bu geri dönüş bazen ay daha yakındır, aya gider, aydan geri gelir. Bazen de en dış yörünge gezegen olan Plüton'a gider. Plüton'dan bize geriye gelir. İşte bu güney kuzey karmik ay tutulmaları maalesef Plüton aksında. Yani Plüton aksında olduğu için de arkadaşlar e, ne yapmamız gerekiyor? Çok geçmişten gelen, iyice artık birikmiş olan bir karmayı ne yapacaktır? Bize e, geri getirecektir. Burada tabii Venüs'e sığınmamız gerekiyor. Çünkü Venüs e, sevgidir. Venüs şefkattir. Venüs intikamı sevmez diyorum. Plüto'ya karşı ben ne öneriyorum arkadaşlar? Venüs'ü. Yani Venüs Plüton'un burada bir çeşit ilacı gibi. Yani Plüton burada zehir gibi. Fakat Plüton'un da şöyle güzel bir tarafı var arkadaşlar. Şayet ölmeyi bilirseniz aynen bir e, tırtılın, her zaman söylerim, bir koza yapıp onun içinde ölmesi, değişerek kelebek olması. Yani Tırtılken kelebek olun, kanatlanın, uçun diyorum. Şayet eğer bunu beceremezseniz, yani nefret duygusuna, kıskançlık, haset duygusuna kapılırsanız bu sene açıkçası tutulmaların tabii etkisiyle beraber e, kuzey ve güney düğümlerinin de bir buçuk yıllığına artık e, boğa ve akrepte olmasından ötürü hem özel yaşantımızda hem sosyal yaşamda e, bir takım ne yapabiliriz? Çatışmalar içine girebiliriz. Bilirsiniz o içerideki yangını, o hasetliğin, fesatlığın, kıskançlığın, geçmişteki hesaplaşmaların getirdiği o yangını. O yangını söndürmek için arkadaşlar sevgiye sarılın diyorum. Özellikle bu tarihlerden tabii bir ay öncesi sonrası bunlara dikkat etmek lazım. otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim, sekiz Kasım. Buralarda arkadaşlar boğa akrep, boğa akrep, güneş ay, güneş ay tutulmaları var. Ee, diyorum ki e, sevgi e, sevgi seline kaptıralım. Se- sevginin seliyle yıkayalım bütün bu kinleri. E, yoksa arkadaşlar hakikaten işimiz zor. Ee, diyorum ki yani ülkede de tabii bir takım hesaplaşmalar var, olacaktır da. Ee, bilemiyorum yani insanların tabii doğaları var, tabiatları var. Kendi haritanızdaki güney ve kuzey karmik düğüm, düğümlerin pozisyonları var. Tabii güney düğümünüz neyin etkisinde, kuzey düğümünüz neyin etkisinde bilemiyorum. Ama genel olarak şunu söylüyorum. Ee, güney ve kuzey düğümlerinin e, boğa ve akrep olmasından ötürü e, sevgiyle nefret arasında gidip geleceğimiz bir yıl olacak gibi duruyor. Umarım burada e, Venüs Plüton'a ne yapar? Baskın çıkar. Plüton'un bize en önemli faydası söylediğim gibi. Ölmesini bilin arkadaşlar. Ölün. E, yok olun. Aynen bir zümrüt anka kuşu gibi küllerinizden yeniden var olun ve bunun için de akrebin karşısındaki boğayı, Plüton'un karşısındaki Venüs'ü kullanın. E, sevgiyle kalın diyorum. E, kendinize iyi bakın.